Evet, herkese merhabalar. Ee, ismim Hüseyin Tükenmez. Bocce Milli Takım Antrenörü ve aynı zamanda İzmir Gençlik Spor Bocce Antrenörü olarak görev yapmaktayım. Ee, bugün Bocce'yi genel anlamıyla bir anlatıp e, önümüzdeki çekimlerde de Bocce ile ilgili e, genel bilgiler, branşlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağız diğer arkadaşlarımızla birlikte. Bocce e, tarihine baktığımız zaman milattan önce dokuz bin yıllarına kadar dayanmakta. Bununla ilgili çeşitli kaynaklarda Anadolu'ya dayandığı söyleniyor. Bu da Alacahöyük'te yapılan kazılarda Bocce oynandığına dair emarelerin olduğunu gösteriyor. İşte Mısırlılarda milattan önce beş bin yılına kadar dayandığı söyleniyor. Mısır'dan sonra Romalılarda bocce şeklini alacak şekilde çeşitli kaynaklarda bocce ile ilgili bilgiler bulunmakta. Bocce kendi içerisinde dört tane farklı disipline sahip bir branş. Dönüp baktığımız zaman basit, herkesin yapabileceği bir spor olarak gözükmesine rağmen kendi içerisinde dört tane ana disipline ve bu disiplinlerin kendi içerisindeki bölümlerine ayrılarak çok komplike bir spor branşı aslında. Bocce'nin içerisinde raffa, volo, çim topu ve petank dediğimiz dört tane ana branşımız var. Yani bunu şöyle de tarif edebiliriz. Atletizmde işte atmalar, atlamalar, koşmalar şeklinde çeşitlendiği gibi bocce kendi içerisinde de bu şekilde çeşitliliklere ayrılıyor. Bocce ile ilgili tarihi gelişimine baktığımız zaman modern bocce işte genelde İtalya, şey, İtalya, Fransa ve İngiltere tarafından geliştirilmiş ve günümüze gelmiştir. Yani öyle bir durum ki bir dönem her yerde oynandığı için Fransızlar, İtalyanlar ve İngilizler sokaklarda oynanan bir spor olduğu için bunu bir dönem yasaklamışlar. Çünkü insanlar e, sokaklarda rahat yürüyemiyorlar. Bundan dolayı e, yöneticiler bocce oynamayı şehirlerinde, ülkelerinde yasaklamışlar belli bir dönem. E, bir, belli bir dönem sonra sadece aristokratların oynadığı bir spor branşı olmuş. Daha sonra savaşlarda, dinlenme aralarında, molalarda oynanan bir branş olmuş. Ve belli dönemlerde işte bu askerlikteki etkinlikleri azalttığı için, örneğin İngilizler okçuluk sanatının, savaşta kullandıkları okçuluğun azaldığı için, ona ayrılan eğitimin azaldığı, yani insanlar buna eğitime zaman ayırmayıp da e, bocce oynadıkları için bocceyi yasaklamışlar mesela. Bocce'nin kendi içerisinde böyle bir tarihi serüveni var aslında.
Ee, günümüze doğru gelirken bocce dediğim gibi dört tane ana branştan oluşuyor. İşte bu branşlarımız volo, rafa, çim topu ve petank diyoruz. İşte petank dediğimiz branş e, dünyanın hemen hemen bütün ülkelerinde oynanabilen bir branş. Fransızların yoğun oynadığı ve Fransız sömürülerinin e, gerek savaşlarda gerek seyahatlerde taşıdığı ülkelerde yoğun bir şekilde oynanan bir branş. Rafa dediğimiz disiplinimiz e, İtalyanların yoğun bir şekilde oynadığı bir branş ve İtalya'ya yakın olan, İtalyanların e, himayesinde olan ülkelerde yoğun bir şekilde oynanan bir e, branş haline gelmiş. Volo yine Fransızların yoğun oynadığı bir branş. Çim topu dediğimiz ise İngilizlerin yoğun oynadığı bir branş şeklinde oynanan e, sporlarımız. Bu dünya örgütlenmesinde her branşın kendine ayrı e, federasyonları var. İşte Fransa'nın e, petank, volo, rafa federasyonları hepsi ayrıdır. E, işte İtalya'nınki ayrıdır. İngiltere'ninki ayrıdır. E, bu bilinen ülkeler olduğu için bunları örnek veriyorum ama bizde Türkiye'de bütün e, bocce'nin dalları e, hepsi tek çatı altında toplanmıştır. E, Bocce ülkemize bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Yılmaz Balaban hocamızın sayesinde, e, onu da kulaklarını çınlatıyoruz, Allah uzun ömürler versin. E, Yılmaz hocamızın sayesinde ülkemize girdi. Bocce ilk önce Rafa sistemiyle ülkemize girdi. E, İtalyanların yoğun bir şekilde oynadığı ve herkese bocce olarak anlattığı e, Rafa ile ülkemizde başladı. Tabii ülkemize gelmeden önce şunu anlatayım. Ee, biz bocce'yi hepsini söylediğimiz zaman işte İtalyanlar e, bocce dediği için biz ve biz de İtalyanlardan aldığımız için oradan başladı. Ama bocce'ye İtalyanlar bocce diyor, Fransızlar bous diyor, işte İngilizler bous diyor. E, bocce'nin çeşitlilikleri bu şekilde fark ediliyor. E, ülkemizde dediğim gibi Yılmaz Hocamız sayesinde başlıyor. E, zamanla bocce branşı sadece rafa disiplini oynan, oynanırken e, Herkes için Spor Federasyonu, Beyzbol Softbol Federasyonları çatısı altında faaliyetlerine devam ediyor. iki bin beş yılından sonra e, Bocce Bowling Dart Federasyonu olarak ülkemizde faaliyet göstermeye başlıyor. iki bin beş yılına kadar sadece ülkemizde rafa disiplini oynanırken iki bin beş yılından sonra diğer branşlar petank, volo ve çim topu da federasyonumuz bünyesine dahil olarak faaliyetlerine devam ediyor.
İlk başlarken e, ülkemizde bocce olmasının, yani adının bocce olarak geçmesinin en büyük sebebi, yani İtalyanların bocce dediği için, neden işte bir volo veya petank denmeden e, bocce dendiği için, dendiğinin sebebi, biz ilk Raffa ile başladık ülkemizde. Raffa'da e, İtalyanlar Raffa branşına genel anlamda bocce dedikleri için bocce branşı olarak ülkemizde de faaliyetlerine devam etti. E, Raffa dediğimiz sentetik toplarla oynanan, dokuz yüz ile dokuz yüz yirmi gram arasında değişen, şu gördüğümüz farklı renklerdeki toplarla oynanan bir branşımız. Raffa disiplini yirmi altı metre uzunluğunda, dört metre genişliğinde sentetik bir sahada oynanan, düz pürüzsüz bir sahada oynanan bir oyun. Raffa ile ilgili şöyle de bir e, yakın zamanda şu anda federasyon başkanımız olan Mutlu Türkmen, Dünya Federasyon Başkanlığı'na seçildi ve şu anda Raffa'da söz sahibi ülkemizin, yani e, federasyon başkanımız aynı zamanda Dünya Federasyon Başkanı. Biz ilk bocce'ye başladığımızda Raffa sistemiyle başladık. Raffa ile oynadık. İlk başlarken e, bütün branşların sıkıntısı olan, kimsenin bilmediği, kimseye anlatamadığımız bir branşken şu anda ülkemizin her ilinde e, oynanan bir branş haline geldi. Bunun etkisi tabii diğer branşların bünyemize katılmasıyla oldu. Raffa dediğim gibi yirmi altı metre uzunluğunda, dört metre genişliğinde e, sentetik, düz, pürüzsüz bir alanda oynanan ve kendi içerisinde belli atışları olan ve on beş sayı alana, alana kadar oynanan bir oyun. Bizim oyunlarımızda genel anlamda süre olmamakla birlikte yakın zamanda e, oyunların genişlemesi ve e, sahalarımızın azlığından dolayı süre de koyduk. E, oyunlar sayı üzerinden değil, süreye karşı da oynanan oyunlar haline geldi. Şu anda masamızda gördüğümüz gibi dört tane branşımıza da ait toplarımız mevcut. İşte bunlar toplarımızın önündeki palinolar, küçük hedef toplarımız dediğimiz e, palinolar var. Bu palinolar işte her branşa göre e, ve her oynanan ülkeye, bu oyunda söz sahibi olmuş ülkelere göre değişiklik gösteriyor. İşte dediğim gibi İtalyanlar Jack diyor, Fransızlar But diyor, İ-, şey, e, İngilizler Jack diyor, Fransızlar But diyor ve İtalyanlar Palino diyor. Dediğim gibi biz ilk defa İtalyanlardan alıp başladığımız için biz de Palino diyoruz ama bunu Türkçeleştirirken misket diye Türkçeleştirdik. E, misket diye de biz tabir ediyoruz bu gördüğümüz küçük hedef palinoları.
iki bin beş yılından sonra Raffa'dan dışında petank ve volo ve çim topu da ülkemizde oynanır duruma geldi. Petank'ta dört metre genişliğinde, on beş metre uzunluğunda kum, çakıl bir alanda oynanan bir oyun. Ee, Raffa, volo ve, e, çim to-, şey, Raffa, volo ve çim topunun dışında petank ülkemizde de dünyada da çok fazla oynanan bir oyun. Yani en son, e, bildiğim kadarıyla yüz yirmi üç ülkede federasyonu olan bir branş, petank branşı. Bunun özelliği herkesin her yaşta rahatlıkla oynayabileceği bir oyun olduğu için, e, rahatlıkla oynanabiliyor. iki bin on dört yılında da federasyonumuz okul sporlarına dahil etti petankı. Bu okul sporlarına dahil olduktan sonra her ilimizde hemen hemen her okulda oynanır, bilinir bir hale geldi petank. Ki öyle bir durum ki çoğu, e, oynayan kişiler sadece bocce oynadığını düşünüyor ve bocce'nin alt branşı olarak petank olarak bilmiyor diyebiliriz. E, ve bu şu anda binlerin üzerinde oynayan sporcuya sahip. Her okulumuzda oynanan bir branşa dönüştü petank. Bu da iki bin on dörtteki okul sporlarına dahil olduktan sonra. E, metal toplarla oynanıyor. yedi yüz, yedi yüz yirmi, şey, altı yüz seksen ile yedi yüz elli gram arasında topların ağırlığı değişiyor. Ee, bu toplar küçük palino dediğimiz hedef topa yakın olmak veya rakibin topu yakınsa onu vurup uzaklaştırmak üzerine oynanan oyun şeklinde. Dediğim gibi dört metre genişliğinde, on beş metre uzunluğunda kum, çakıl bir alanda oynanan bir oyun. Bunun en güzel yanı rekreatif bir oyun özelliği taşıması, her yerde oynayabilirsiniz. İşte pikniğe gittiğiniz zaman piknikte çant-, bir çanta petank topuyla rahatlıkla çimde, toprakta, e, uygun herhangi bir zeminde bu oyunu oynayabilirsiniz. Petank'ın kendi içerisinde iki tane branş var. Bir tanesi geleneksel dediğimiz oyun, diğeri de altın nokta dediğimiz sadece belirlenmiş zor hedeflere vurarak oynanan bir oyun. Bunlarla ilgili çalışmalarımızı ilerleyen, e, çekimlerimizde diğer arkadaşlarımızla birlikte anlatacağız. Bugün genel olarak bir tanıtım yapalım istedik. Onun dışında volo branşı dediğimiz yine sentetik, içerisinde yay veya, e, elastik malzeme bulunan metal toplarımız. Bunların Bunların ağırlığı da dokuz yüz gramla bin yüz gram arasında değişen, dokuz yüz milimle yüz on milim arasında değişen ölçülere sahip toplarımız. Bunun Volo'nun kendi içerisinde altı tane şu an ülkemizde oynanan resmi oyunu var. Bunlar geleneksel, kombine, basamak, röle, altın nokta ve mix dediğimiz oyunlar. E, Volo diğer bizim e, rafa, petank ve çim topuna göre biraz daha hareketli bir oyun, kondisyon isteyen bir oyun. Örneğin e, basamak dediğimiz oyun sürekli beş dakika koşularak belirlenmiş hedeflere top atmak suretiyle oynanan bir oyun. Bu oyunumuz da kendi içerisinde dediğimiz gibi beş tane altı tane alt branşa dağılıyor ve bunlarla da ilgili ilerleyen zamanlarda e, çekimlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Ve diğer bir oyunumuz çim topu. Yaklaşık kırk metre uzunluğunda, dört metre genişliğinde, beş metre genişliğinde e, suni çim veya gerçek çimde oynanan bir oyun. E, diğer toplarımızdan farklı olarak bu diğer toplarımız e, yuvarlak olurken çim topu biraz daha yassı. Bu toplarımızın bir tarafında ağırlık merkezi olduğu için toplarımız atış yaptığımız noktaya falso alarak gidiyor. Ee, diğer oyunlardan e, bir farkımız da e, bu çim topunda mutlaka atışlar sırayla yapılıyor. Yani kimin uzakta kimin yakında olduğuyla ilgilen, ilgilenilmiyor. Çim topunu da anlattıktan sonra genel anlamda bocce ile ilgili şöyle bir şey söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi bocce bakıldığı zaman basit, herkesin oynayabileceği bir oyun gözüküyor. Ama içerisine girdiğimiz zaman çok strateji isteyen bir oyun. Kendi içerisinde farklı dalları olan bir oyun ve farklı özelliklere, farklı sahaya sahip bir oyun. Bundan dolayı bocceyi hepsiyle birlikte tanımanızı tavsiye ederim. Sadece bocce petanktan oluşmuyor. Bunların hepsiyle ilgili ulusal ve uluslararası alanda müsabakalara katılıyor ülke olarak, katılıyoruz ülke olarak ve birçok da ülkemizin başarıları mevcuttur. Birçok ilimizde birçok ilimizde tesisimiz olmamasına rağmen, yani rafa, volo ve çim topu ile ilgili tesisimiz olmamasına rağmen kendi olanak ve imkanlarıyla yaratan arkadaşlarımız bu alanda öğrenciler yetiştiriyor. Ama petankla ilgili her yerde rahatlıkla oynanabildikleri için işte bir dört metreye on beş metre bir alan çevrilip içerisine kum çakıl dökülerek oynanan bir oyun olduğu için her yerde rahatlıkla oynayabiliyoruz. Ama e, dönüp baktığımız zaman e, Oyunlarımızın hepsinin temelinde e, koordinasyon gerektiren bir özellik. Küçük yaştaki öğrencilerimizin koordinasyonunu geliştiren ve ileri yaştaki öğrencilerimizin ise bu yeteneğini kaybetmesini engelleyen bir branşımız. İşte mesela İzmir'de yaşamış tarihi e, Yunan filozoflardan, hatta Hipokrat'ın şöyle bir bocce ile ilgili e, romatizmaya iyi geldiğine dair bir anekdotun olduğu da yazılı kaynaklarda mevcut. Yani sadece e, oyunun koordinasyon geliştirici özelliğinden sağlık yönünden de faydasının olduğunu söyleyebiliriz. Bu da e, genelde romatizmayı engellediği söyleniyor kaynaklarda. Ama küçük yaştaki sporcular, öğrenciler için koordinasyonun gelişmesi, ileri yaştaki öğrenci e, kişilerin de bu koordinasyon yeteneğini kaybetmemesini e, sağlayan bir branşımız. Dediğim gibi dokuz tane, o, şey on tane, hepsinden farklı farklı, dört tane branşın içerisinde on tane farklı oyunlar olduğundan dolayı e, bu oyunlarla ilgili genel anlamda e, antrenman teknikleri, evde öğrencilerimizin şu anda neler yapabileceğiyle ilgili çalışmaları önümüzdeki çekimlerde diğer bocce antrenörlerimizle birlikte yapacağız. Ben şimdiden e, faydalı ol, olduğunu düşündüğüm, e, herhangi bir hatamız olduysa, sürçülisan ettiysek affola ve herkese sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.